Harbi yapamam.
Başım bir deli nehir.
Ben ismimi şehir.
Bir kere kırmızı oldu, yeter artık be. Map seçtirme orospu çocuğu artık. Heh. Söve söve açtırttım amına koyayım.
Cihan ne kadar içten ve güzel sövüyorsun gerçekten.
Cihan'ın da ağzı lağım gibi sövüp duruyor ya.
<laughs> Tam diyecektim, bu bir iltifatını bilemedim ama diyecektim.
Yok ya, iltifat falan değil.
İltifata teşekkür ederim ama bence kötü bir alışkanlık.
Lağım gibi ağzı.
İltifattı bu arada.
Üç, üç, üç kelime ediyorsun, ikisi küfür.
O anlamda söylemedim ama.
<laughs> Geçen Ya ben anladım seni. O Melih'in ağzının lağımlı. <laughs> Aklıma şimdi şey geldi. Geçen gün suyun gelmedi ya Melih.
Arkadaş çok kötüydü ya. Suyun gelmedi ne o?
Ne yaptı suyu?
<laughs> Melih'in suyu geldi arkadaşlar, ben gidiyorum.
<laughs> Ben ne biçim seviyordu amcık.
Küfürbaz yaptı beni şey.